Yeah.
Oğulcan
Arkadaşlar yine.
İmail
Ben dokuz seviyeymişim.
Şalay.
Millet olmuş mu? otuz seviye.
Sağlık ekiplerini çağırdı, oyun alanında.
Ben on seviyede mi takılıyorum?
Lima ve Şalay ikilisi yerde kaldı işte pozisyon.
Gel ya.
Böyle çarpışıyor.
Karakterleri öldür. Değil. Gamer. He aynen kardeşim.
Tam hayallerim gibisin.
He aynen aynen. He aynen. Aynen kardeşim.
Cennet keşke.
Hadi be. on olması lazım. on dokuz olması lazım ya. Hadi be, tutun be. Tutun be şunu. Vallahi. dokuz oldu. dokuz oldu. Arkadan da desteğimizi yolluyoruz. He. Sen onu mu yolladın? Ya bir barbar kesti ya. Dat değil dat dat. Uh. Al seni. İksir kalmadı. Bizim kule zaten şunu savunur değil mi? Değil mi kule? Savunursun değil mi? Ya kule bunu savunamıyor. Kuleler ne kadar güçsüzmüş. Malmagastik malmagasta. Kıramadım. Gelsin. Kıramadın. Onlar arkadan kıramazlar. Bombacıyı yolladım. Mini Pekka'yı da yolladım. Bunu da yolladım. Sen yapıldın değil mi? Sen yine kıldın ama. Biz de senin kalbin. Gelmeyecek. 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 Ya oğlum hadi be. Ya İnanamıyorum ya.
Ya inanamıyorum. Şu desteğe baksana. Adamda ne yok ki? Şu desteğe bakalım. Gelmeyecek. Gelmeyecek. Ah. Adamdaki desteğe bak hele. Evet. Hiç kimse katılmamış aramaya. Ya hayır. Ne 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 ne.
Lütfen çalışmıyor.
Bunu yolladım. Kardeşim sen Pekka yolladın da. Ben de de ben de Pekka yolladım. He. Sen onu diyorsun ya. Ben de daha yükseği var da kusura bakma kardeşim.
Hey!
Başıma geldi. Başıma. Öl lan.
Benim makine de çalışmıyor. Benim makine çalışmıyor.
Al sana şunu. Ne oluyor? Evet. Sizin kulübe kırılacak mı? Kardeşim. Bende de Pekka var. Pekka'yı yollayacağım da. Ee, bende de Pekka var. Değil mi kardeşim? Ne pek? Hayır. Ya buradan da ne saldırmış sen adam? Ya oh, yirmi iki can kaldım. O yirmi iki canlı kule. Kardeşim bende Pekka var. Pekka'yı yollarım. Onun içinden geçer. He aynen. Bombacıyı yollayınca ölmeyecek o. Tok. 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 Değilsin zaten onu.
Ah! Dur, hey dur. Dur, dur. Adam bir vuruşta bizim de. Al mega minyon. Ya Pekka. Zaten hepsini tutarsa zaten yük benim. Ya hadi be dev. Hadi be yaparsın be dev. Ya ne oluyor? Ya. Ya ne oluyor Allah aşkına şurada ya? Tutarız ki. Tutarız. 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 Tutarız değil mi? Tutarız değil mi?
Tutamazsın.
Tutarız. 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 Hadi saldır. Oh. Tutarız. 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 Bence tutarız. Tutarız. Ben onu nasıl tuttum? Ben onu nasıl tuttum? Ben onu nasıl tuttum? Her şey yolluyor şu anda. Kardeşim ben ben seni yeneceğim, yemin ettim. Ne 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 ne. Oo. Baba ya. Ee. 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 Acaba bugün farklı bir oyunun videosundan devam mı çeksem? Evet, çekeyim.
Kardeşim, sen bu desteği tutabilir misin? Tutulamaz deste. Bu, bu tutulamaz deste.
Ne oldu be başım?
Tu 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 tu.
Geldim geldim. Tamam. Ben geldim.
Tutulamaz deste yolladık adamı.
Heh, heh.
Ama adam tutma.
Dur yine hemen ağlıyorsun bari ya. Hey.
Yes. Sen şöyle.
Bunu deyince ağlamaya başlıyorsun bak orada.
Alsana düşman. He.
Bir, iki, üç.
Ya kardeşim.
<laughs>
E senin kart bitti ki. Senin kart bitti. Bombacı yolladım. Ha benim senden daha çok kartım var. Hayır Pekko. Evet. İşte geliyor. Süper hali değil mi? Tak. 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 Slasher'ın canı çok az kardeş. Oh. Puh. Ha. He. He. Allah. Sen naneyi yedin. Her şeye bakacağım. Önüme geleni bakacağım ki. Sen ölmeyeceksin de ne olacak? Sen ölmeyeceksin de ne olacak he? Sen ölmeyeceksin de ne olacak? Sen ölmeyeceksin de ne olacak? Ultiyi bastım ki ben. Ben seni öldürmeye yemin ettim. Huh. He. He arkadan bir de şöyle de tek vereceğim. Ee. Kazandım ki. Kazandım. Adam benim kuleme hiç hasar veremedi bile. Hı. Azıcık hasar verdim. Ben tam kullanmıyorum ki. <coughs> Yeter yeter.
İlkay. Boş alana doğru çekti topu İlkay.
Büyü aç. Büyücü açılıyor. Büyücü harbi çok iyi kalt ya. Ne oluyor evin içinde? O. Uuu. Oy. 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 Bayağı iyiymiş. Büyücünün evrimi ölmüyorsun. Hmm. Eyvah. Onu dediyse hani yani büyük ihtimal adam içinden geçecek. Kardeşim. Günaydın. Günaydın kardeşim. Günaydın günaydın. Lan sen pek tanıyorsun. La bir şey yapın. Bir şey yapın. Dövüyorlar. Arkadan bir de bombacıyı da yolladı. Siz devre ulaşırken bombacı sizin içinizden geçecek. Ya adam mı? Bunu guti sisiso. Bunu guti sisi.
Çok kritik kurtarışlar yaptı bugün.
U.
Galatasaray kalesinde.
Hı.
Haiti.
Tak tak kapıda açılmıyor. Kardeşim goblinleri seviyorsan ben sana goblinleri göstereceğim. He. Pekka yollayınca görürsün benim ne demek olduğumu. Oh my god. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Vay be. Harbiden vay be. Tak tak tak. Tak tak. Ben sence onu yedirir miyim sana? He. He, sen onu öldüreceksin değil mi? Bak şu anda öldürdüm kardeşim. Ölmedim. Yaşıyorum. Uh. Uh. Hani? Onu öyle mi bırakırım sence ben? Sence ben şu patlamada diye sinir olmayacağım. Tak tak kapıda açım var. He, bu mutlu değil. Hı. Goblinler casusluk yapacak. Casus. Uy. Kardeşim sen ne anlıyorsun? Tak tak kapıda açım var. Ee, bunu sallıyor. Ha onu mu biriktiriyordun? Vay vay vay. Sen biriktirene kadar ben olduğu öldürdüm zaten. Tak tak kapıda açım var. He, sen beni ya. Ana tuttuk lan. Ah! O
Dışarıda Maestro'nun ortası. Üst üste pozisyonlar. İşte Munier kafayı böyle vurdu. Top üstten dışarı gitti. Kale vuruşu kullanacak Uğurcan. Son bölümde üst üste pozisyonlar.
Valkür'ü pek kullanmıyor.
Ümit, Yusuf,
Ya bana kart verme ya. Bana kart verme. Bana kart ver ama açılmamış kart. Kardeşim videodayız yalnız. Hı. Tak tak kapıda açılmıyor. Ee, bulutlardayım lakabım. Ah! Ölümsüzüm. Ölümsüzüm. Ölmedim. Yaşıyorum. Sadece ah! Evet. Tak tak kapıda. Hmm. Hmm. O. Mini pek koyuldu. Ne pek koyuldu.
İyi misin? İyiyim, iyiyim.
Oh pu. Oh pu. Oh pu. Oh pu.
kırk beş kırk dörtten kim bilmiyorum.
Oh.
Tamam.
Adam mezarlık attı. Mezar <coughs> Mezarlık çok kanser ediyor ya. Pekka. Ya utanmasa ya sana. Yine Pekka'yı öldür. Neyle koyacağım söyleyeyim mi? Goblin kulübesi. No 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 no. No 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 no.
Tutamayacaksın. Boşuna uğraşma. Tutamayacaksın. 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 Ben ne koydum? Ben ne koydum? Tak tak kapıdan açıyorum. Ben seni yeneceğim. Kafaya koyduysam ben seni yeneceğim. Ben seni yenmeye yemin ettim. Tün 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 tün.
Kayseri.
Evet.
Birinci kızartma. Ağacın cezasından dolayı.